Ölçümleme konusuna giriş yapıyoruz. Ölçmezsen bilemezsin başlığıyla giriyoruz. Çünkü ölçümleme benim de özellikle bireysel olarak en çok sevdiğim kısım. Genellikle ölçümleme ekranlarında mısır cipsimi alıp izlemeyi çok seviyorum. Kullanıcı ne yapmış, nerelere gitmiş, hangi alanlarda geçiriyor, canlı olarak izliyor. Bazen böyle sepete gidiyor, ödeme sayfasına gidiyor. Sipariş tam tamamlanacak, yani final sahneyi görmek üzereyiz. Bunlar heyecanlı kısımlar. Data kısmı, data kısmı bence dijitalin en önemli, en kritik noktalarından bir tanesi ki e, video serimizde işin nereye gittiğini konuşurken de datanın öneminden, e, bu datayı yorumlayan yapay zekanın öneminden özellikle çok bahsettik. Makine öğrenimi kavramından çok bahsettik ve makine öğrenimini temele alan ölçümleme teknolojilerinin başında Google Analytics ve Google Analytics dört ismi aslında G A dört dediğimiz e, eski formatında Universal Analytics'ti. U A ile başlayan bir kodu vardı e, ve Google e, Universal Analytics hayatımızdan çıkardı ve datayı merkeze alan, yapay zekayı merkeze alan, makine öğrenimi merkeze alan, çerezsiz dünyayı merkeze alan, kişisel verilerin doğru bir şekilde ölçümlemesini merkeze alan bir teknolojiyle karşımızda. E, Google'la başlıyoruz Analytics tarafıyla e, ölçümleme anlatırken. Tabii en çok kullanılan dünyada ölçümleme teknolojilerinden bir tanesi Google. Google Analytics dört ve Google Analytics dörtte bir kullanıcı temelde ne yapmış ya kaç ziyaretçimiz var ki temelde bunu gözlemleyebildiğimiz ziyaretçi analiziyle başlayan bir süreç var. Tabii bunun en detayına kadar bunu kırabildiğimiz ve e, hangi kullanıcı gelmiş web sitemize, e, nereden gelmiş, kaynağı ne, yani organik bir arama yaparak mı, tıklayarak mı gelmiş, yoksa bir reklama tıklayıp mı gelmiş, yoksa TikTok'ta bir video izlerken mi beni görüp tıklamış oradaki reklamıma veya içeriğime, e, veya bir haber okurken haber sitesinde bir banner'ımı görüp oradan mı tıklamış ve o gelen kullanıcıları sınıflandırıp, örnek veriyorum haberlerini okurken e, tıkladığı bir banner'a tıklayıp gelen kullanıcı web sitemde ne yapmış, kaç saniye vakit geçirmiş veya işte organikten gelen kullanıcı kümesi ne kadar vakit geçirmiş, bunların hepsini ölçümleyip gözlemleyebildiğimiz bir alan Google Analytics dört. Google Analytics dörtte tabii daha çok kullanıcıların web sitemdeki davranışlarını analiz edebildiğim için stratejimi de e, diğer bütün mecralardaki davranışlara göre buna göre konumlandırabiliyorum ve birçok analiz yapabiliyorum. E, kullanıcıyı kriterlerine göre e, kümelere ayırabiliyorum. Hangi kullanıcımın e, davranışı daha doğru ve daha iyi sonuçlar alıyor, bunu kümeleyebiliyorum. B testleri yapabiliyorum. Yani bir kümeye A kümesi deyip bir kümeye B kümesi deyip bu şu olabilir. Demin sunduğumuz örnekteki gibi Instagram'dan, Instagram'ın Reels'ından gelen, Reels reklamlarından gelen kitle A kümesi ise örnek veriyorum X'te bir reklam verdik. X'ten gelen küme B kümesi olsun. Reels'la X'i karşılaştırdığım bir dünya olabilir ve bu kümede Kullanıcılar nasıl davranışlarda bulunmuş? Birçok K P I olabilir. Yani hedefim ne? Burada ölçümlemede merkeze koyacağım data ve dataları doğru bir şekilde belirlemek lazım. Web sitemde kalma süresi mi benim için önemli? Sepete ekleme mi? Dönüşümü tamamlama mı? Veya web sitesinde scroll etme, yani scroll etmek bile bir event, bir etkileşim aslında. Yani kullanıcı web sitesine gelip scroll ediyorsa demek ki web sitemle ilgili bir hamlede bulunuyor, bir davranışta bulunuyor. Veya birden çok oturum geziyorsa, işte hakkımızda tıkladı, ürünlerime tıkladı, ürünlerin detaylarına tıkladı, iletişime tıkladı, birden çok oturum gerçekleştirdi, vakit geçirdi. Dolayısıyla bu kullanıcı da benim için değerli bir kullanıcı olabilir. Özellikle bu K P I'ları belirliyoruz ve bu K P I'ları takip ediyoruz sürecin içerisinde. Tabii Google Analytics dörtten bahsediyoruz ama bunun gibi birçok tool var. Örnek veriyorum, Yandex'te, Yandex Metrica aracı da benim yine bizim de teknolojilerde kullandığımız araçlardan bir tanesi. Her ikisini bir arada kullanabilir miyiz? Evet, ama tabii bunların hepsini e, ölçümlememiz için web sitemize çeşitli entegrasyonlar yapmamız gerekiyor. Kodlar e, eklememiz gerekiyor doğru bir ölçümleme yapabilmemiz için. İşin kurulum tarafı çok önemli. Kurulumu doğru yaptığınız zaman veri de doğru akacaktır ve size gelen data, yapay zekaya giden data da doğru bir şekilde akmaya başlayacaktır. O yüzden bu kurulumlar bir kere çok önemli. Ve Adobe'nin ve çeşitli özel birçok ölçümleme tool'u var. Tabii biz genellikle merkeze koyduğumuz ölçümleme aracı Google Analytics dört. Mesela Metrica'nın artısı ve avantajı ne olabilir diye şöyle bir sunduğumda, baktığımda orada size ekran kaydı, yani kullanıcının oturum kaydını alan e, ekstra datalar görebiliyorsunuz. Yani bir bildiğiniz kullanıcıyı videoya kaydediyor. Kullanıcı e, mouse hareketlerini izliyorsunuz. Isı haritası veriyor size. Hangi menüye tıklamış? Ne kadarlık bir e, davranış gerçekleştirmiş? Sepete eklemiş mi? Örnek veriyorum, sepete ekledi ve sepetten gitti, terk etti bu kullanıcı. Neden gitti? Bunu bayağı videoda izliyorsunuz. Bu tabii buna benzer uygulamalar var. Başka araçlar var. Mesela e, Hotjar var. Hotjar'ı kurabilirsiniz web sitenize. Hotjar'daki yine kullanıcı davranışını izleyebilirsiniz. Belli bir seviyede ücretsiz ama belli bir seviyenin üzerine çıkınca ücretli hale gelen bir araç bu. E, tamamen ücretsiz Microsoft'un Clarity uygulaması var. Tamamen ücretsiz web sitenizdeki kullanıcı davranışlarını ölçümlüyorsunuz. Bakın bunlar Google Analytics ve Yandex Metrica'nın doğrudan rakibi değil, kullanıcı davranışı analizi yapabileceğiniz araçlar. Yani Hotjar ve Microsoft Clarity'den bahsediyorum. Bu ikisi kullanıcı web sitenize geldikten sonra işte ısı haritası raporu alabiliyorsunuz. Hangi alanda daha çok mouse'unu veya parmağını hareket ettiriyor. E, web sitenizin en çok yoğun olan davranışı, mesela oraya, oraya o hotmap'teki e, yük-, yüksek davranışın olduğu bölgeye bir indirim banner'ı ekleyip kullanıcıları yakalayabilirsiniz. Veya hiç gitmiyorsa kullanıcı oraya, oraya bir banner eklemeniz ya da önemli bir mesajı koymamanız gerekir gibi. Kullanıcıların davranışlarını izleyerek aslında web sitenizdeki e, eksikleri, hataları, düşük olan dönüşümün sebebini bulmaya yarayabileceğiniz araçlar bunlar. E, dolayısıyla Google Analytics'te e, tekrar dönecek olursak Google Analytics tarafındaki metriklerimizi, temel metriklerimizi, temel K P I'larımızı belirleyip bu hedefler üzerine ilerlememiz gerekiyor. Özel dönüşümler ekleyebiliyorsunuz. Özel eventler deniyor buna, etkileşimler. Örnek veriyorum, web sitenizde bir WhatsApp'la iletişime geç butonu var sağ altta veya sol altta.
Kullanıcı web sitenize geldikten sonra WhatsApp butonuna tıklıyor. Bu ekstra bir hamle, yani sitenizde olmayan, sitenizde normalinin dışında bir hamle olduğu için özel bir dönüşüm tanımlayabilirsiniz buna. Buton click adı altında. Yani kullanıcı web sitenize geldikten sonra WhatsApp butonuna tıklıyorsa bu sizin için özel bir olaydır. Bunu da ayrıca ölçümleyebilirsiniz. Yani kaç kişi gelmiş ve kaç kişi WhatsApp butonuna tıklamış. Hatta işte WhatsApp Business'la birlikte de bu gelen kullanıcının kaçı dönüşüm olmuş, kaçıyla müşteriye dönüşmüş, randevu almış. Bunları da ölçebiliyorsunuz. Tabii reklam performansını ölçerken de aslında hem Google'ın, Google Ads'in, hem Meta'nın, Meta reklamcılığının ve diğer tüm mecralarda detaylı ölçümleme ve raporlar var. Yani örneğin R O A S diye bir temelde terim var ki Return on Ad Spend, yani bir liralık reklam harcaması kaç liralık ciroya dönüşmüş. Bunun gibi verileri e, mutlaka ölçmemiz gerekiyor. C T R dediğimiz tıklama oranı, conversion rate dediğimiz dönüşüm oranı, yani kaç kişi web siteme gelmiş, gelen kullanıcıların kaçı benim temelde hedeflediğim nihai dönüşümü tamamlamış. Yani kaç kişi gelmiş, bin kişi web siteme gelmiş, kaçı sipariş tamamlamış ya da kaçı WhatsApp'a tıklamış ya da kaçı form doldurmuş. Bunları ölçümleyebildiğim alanlar. Dolayısıyla Facebook Insight'ta raporlamalar, Google Ads'teki raporlamalarda bu verilerin de detaylarına e, doğru bir şekilde bakmamız lazım. Bütün mecralarda bu raporlama araçlarını zaten detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Ama tabii ki bu ilişkilendirme modeli dediğimiz, attribution models dediğimiz modellerde farklılıklar olabiliyor. Örnek veriyorum, bir kullanıcı, yani tüketici olarak bir sipariş ya da bir dönüşümü anında tamamlamayabiliyoruz. Örneğin bir gömlek alacağım. Bugün gömlek almak istiyorum. Ve Google'da erkek gömlek modelleri diye bir arama yaptım. Ve sizin reklamınız çıktı karşıma ve ona tıkladım. Ama o gün sipariş vermedim. Girdim ama reklama sipariş vermedim. Sonrasında iki gün sonra yine benim gömlek e, almakla ilgili aklıma geldi davranış veya işte Instagram'da e, video izlerken pat erkek gömleği daha önce incelediğim için o reklam geldi ve Instagram'da reklama tıkladım ve gömleği satın aldım. Bu durumda aslında Google Ads'te ilk başta bizi bulduğumuz için Google Ads kendi panelinde bunu dönüşüm yazacak. Yani bir adet dönüşüm oldu. Çünkü iki gün önce bu kullanıcı Google'a geldi, erkek gömlek modelleri yazdı ve reklama tıkladı. Dolayısıyla dönüşüm oldu. Ama Meta'da da Instagram diyor ki benim reklamıma tıkladığı için dönüşüm oldu. Aslında bir tane dönüşüm var ama Facebook reklam paneline bakıyorsunuz bir, Google Ads reklam paneline bakıyorsunuz bir. Bunu ayrıştırmanın yolu da işte Google Analytics gibi ya da Yandex Metrica gibi araçlarla işte last click modeli seçtiyseniz, yani son tıklama benim için önemli dediyseniz, en son tıklama Instagram'dan geldiği için sistem bunu Instagram'a yazar. Dönüşüm size raporlamada Instagram'dan gelmiş gibi görünür. Ama tabii ilişkilendirme modellerinde artık özellikle veriye dayalı yöntemler daha çok tercih ediliyor. Analytics dörtte de bu özellikle önemli. Veriye dayalı yöntem ne demek? Analytics tarafında ölçümleme noktasında kullanıcının davranışına göre aslında o bir tane satışı kredilendiriyor sistem. Yani siz Google Ads'te erkek gömlek modelleri yazıp reklama tıkladığınızda Örnek veriyorum, beş dakika o gömleği incelediniz, fotoğraflarına baktınız, işte kullanımıyla ilgili kumaşının modelini incelediniz, açıklamasına baktınız. Yani aslında orada ciddi bir vakit harcadınız ve gömleği almaya, ikna olmaya yakınsınız. Diğer tarafta da Instagram'da reklamı gördüğünüzde yine reklamı gördünüz ve satın aldınız. Dolayısıyla iki tarafa da bir kredi paylaştırma yapıyor. Örneğin bir puansa bir dönüşüm, bunun sıfır otuzunu Google Ads'e, sıfır yetmişini Instagram'a yazıyor. Böylece kullanıcının verisine göre, e, bu datayı ölçümleyebiliyorsunuz. Biraz daha dallandıralım, budaklandıralım bu senaryoyu. Şimdi Google'da gördük, satın aldık, satın almadık. İlk başta Google'da bir reklam gördük ama satın almadık. İki gün sonra Instagram'da reklam gördük, satın almadık. Üçüncü bir adım ekliyorum. Üçüncü günde örnek veriyorum, LinkedIn'de gezerken LinkedIn'de bir reklam gördünüz. Gömlek, erkek business gömlek modelleri diyelim. Smart casual, böyle güzel mankende de hoşunuza gitti ve tıkladınız, satın aldınız. Bakın üçüncü modelde Ee, yine last click dediğim son tıklama LinkedIn'den geldiği için eğer last click modeli kullanılıyorsa ölçümlemede sistem bunu LinkedIn'e yazar. Ama yine veriye dayalı bir model kullanılıyorsa burada yine kullanıcı davranışına bakıyor. Eğer ki LinkedIn'de tıkladığınız sipariş durumu, yani tık, reklama tıkladıktan sonra sipariş veriyorsunuz. Instagram'a bakıyor. üç tane adım var çünkü burada. Bir Google var, bir Instagram var ve bir LinkedIn var. Instagram'daki davranışınız eğer çok girdiniz ve hemen çıktıysanız mesela Instagram'a bu sefer sıfır veriyor. Yani sadece girdi ve çıktı. Hiçbir şekilde satın almaya yönelik bir davranışta bulunmadı kullanıcı. O zaman krediyi sadece Google'la LinkedIn arasında dağıtıyor. Yani buradaki aslında tüketicinin yolculuğuna göre, yolculuğundaki satın alma davranışına göre bir kredi ataması yapıp böylece dönüşümün performansı hangi kanal daha değerli bunu bize ölçmeye çalışıyor. Tabii funnel dediğimiz bir kelime var. Dijital pazarlamada çok kullanılan e, huni diye çevriliyor aslında dijital pazarlamada huni. Kullanıcının yolculuğu aslında önce marka bilinirliğiyle başlıyor. E, önce markayı görüyoruz, duyuyoruz ve web sitesine giriyoruz. Ardından işte ürünü incelemek için ürün sayfasına tıklıyoruz. Bakın gitgide daralan bir huniye benzeyen yapı olduğu için ismine huni diyoruz. Sonra sepete ekliyoruz. Sonra ödeme sayfasına gidiyoruz. En sonunda siparişi tamamlıyoruz. Aslında bu yolculukta hep kaybet, kaybedilenler de var. Yani sepette gidenler var, ödeme sayfasında vazgeçenler var. E, dolayısıyla final darala darala en son dönüşüm kısmına geliyor ve bunu ölçümleyip bu funnel yapısını kurarak Google Analytics'te veya Yandex Metrica veya çeşitli Analytics tool'larında e, bu funnel'lara göre de hangi kullanıcıyı hangi aşamada kaybediyorum, kaç kişi sepette gitti, kaç kişi ödeme sayfasında kaybettim, neden kaybettim, bunları analiz edebileceğim önemli bir yapı olarak karşımıza çıkıyor funnel analizi de. Kohort analizi diye bir terim var. Bu burada da belli kullanıcı gruplarını, kümelerini ayrı bir analiz dünyasında yorumlayabilirsiniz. Yani şu ana kadar anlattıklarım bir büyük bir havuzdan bahsediyoruz. Birçok trafik kaynağım var. Google'da organik aramadan gelebilir dedik, Instagram'dan gelebilir. Yani bizi birçok yoldan bulabilir kullanıcılar ve bu noktada ben sadece belli bir kümeyi izlemek istiyorum. Örnek veriyorum, burada tabii gelen trafik kaynağına göre kümelendirme yapabileceğiniz gibi İlgi alanına göre, cinsiyete göre, yaş grubuna göre filtrelemeler ve kümeler yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz sadece web sitenizdeki yirmi ila yirmi dört yaş arasındaki kadın kullanıcıların davranışını izlemek istiyorsunuz. Bunun için ayrı bir küme oluşturup bu davranıştaki bu kullanıcıların, e, sipariş alışkanlıklarını ölçümleyebilirsiniz. Yani kümeler yapıp ilgi alanlarına göre, yaş kırılımına göre, demografiye göre bölüp bu kullanıcıların davranışlarını analiz edip aslında o kullanıcılar gerçekten sizin için nitelikli mi değil mi veya bunlara yönelik daha ne yapılabilir ayrıştırabileceğiniz bir, e, kitle raporlaması haline geliyor. Tabii bunları veri görselleştirmeyle size özel dashboardlar, yani arayüzler oluşturarak müşterinize veya kendinize yapabileceğiniz araçlar da var. Mesela Google'ın Data Studio eski ismiyle yeni ismiyle Looker Studio diye bir aracı var. Yani siz Looker Studio açıp Google'daki verilerinizi, Google Ads'teki, Meta'daki verilerinizi veya tüm varlıklarınızdaki reklam ve strateji varlıklarınızın verilerini oraya bağlayıp bütün datayı oraya aktarabilirsiniz ve güzel görsellerle, işte pasta grafik, çubuk grafik gibi görsellerle çok efektif, e, analizler ve görselle zenginleştirilmiş raporlar ortaya çıkabilir, çıkarabilirsiniz. Agency Analytics diye bir tool var. Biz, e, ajansta kullandığımız tool'lardan bir tanesi. Bu da yine çok, e, tek bir dokunuşla size bütün detaylı ve güzel, güzel görsellerle süslenmiş bir, e, yapay zeka destekli raporlama aracı. E, bu da mutlaka sizin, e, analiz ve ölçümleme tarafında, e, faaliyete almanız gereken ölçümleme tarafında, e, önemli başlıklardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak aslında birçok teknik konu var ama sonunda raporlamayı yaparken birincisi doğru K P I'lere odaklanmam önemli. Yani burada bir hedeflememde şu olabilir, marka bilinirliğimi artırmak da olabilir veya satış artırmak da olabilir. Bunların ikisi ayrı hedefler. Dolayısıyla ayrı K P I'lere bakmak lazım. Marka bilinirliğini artırmakta bakacağım veri bir kullanıcının görüntülü reklamlarda, video reklamlardaki kalma oranıdır, etkileşim oranıdır. Web sitenize geldiğinde sizin web sitenizdeki kalma oranıdır. Yani satışa bakmazsınız burada eğer marka bilinirliği ile ilgili bir kümeniz veya stratejiniz varsa. Dolayısıyla burada bakacağınız şey görüntülü gösterim sayıları. Mesela şimdi gösterim diye bir veri var reklamlarda. Reklamlara girdiğinizde diyorsunuz ki on milyon gösterim olmuş. Ama on milyon gösterim, yani impression dediğimiz şey, on milyon impression'ın karşılığı viewability rate'lere bakmak lazım. Yani görüntülenebilir gösterimler. Bu ne demek? Kullanıcı reklamı gördü. Girdiniz bir web sitesine, haber sitesine, her yerde banner görüyorsunuz değil mi? Banner körlüğü denen bir kavram var artık. Dolayısıyla o bannerlar ne kadar sayfada kalıyor? Kalma oranlarına bakarak, yani görüntülenebilir gösterim dediğim en az iki saniye ekranda kalmasıdır. Örnek veriyorum, alt sayfalarda da reklamlarınız görünüyor ama bunu gösterim olarak raporlarda görüyorsunuz. Önemli olan görüntülenebilir gösterimler. E, veya bu rakiplerden daha çok gösterilme oranı. E, videolardaki videonuzun en az kaç saniye izlendiğiyle ilgili oranlar. Yani bu bilinirlik açısından bakabileceğimiz K P I'ler. Ama Biz tabii ki e-ticaret sitesiysek, biz tabii ki satış yapmak istiyorsak veya hizmet sektöründeyiz, web sitemize gelip lead doldursun veya WhatsApp butonuna tıklasın istiyorsak bu durumda da bakacağımız veriler tabii ki dönüşüm oranları, conversion rate tarafındaki oran özellikle burada önemli. R O A S'larımız, ne kadarlık bir harcama yaptık, ne kadarlık bir dönüşüm geldi. Bu dönüşümle giden yoldaki davranışlar, yine kullanıcıları gruplandırıp kullanıcının davranışına ve mecraya göre hangisi daha çok dönüşüme gitmiş, bunlara bakıyor olmamız lazım. Dolayısıyla bu verileri de doğru bir şekilde harmanladığımızda kitleleri de karıştırmadan, kampanyaları da birbirine karıştırmadan doğru bir yapıyla bu verilerin ölçümlemesini yapmış oluyoruz. Dolayısıyla dijital analiz araçlarından da biraz bahsetmiş olduk. Bu araçları da kullanarak dijital yolculuğunuzdaki gidişat nasıl gidiyor sürekli takip etmeniz gereken bir alan. Aslında şöyle üçe ayırırsak şu bahsettiğimiz bütün modüllerde, bütün eğitimlerdeki kısmı işin böyle üç temel bacağından bahsedebiliriz. Birincisi reklam ve reklam panellerindeki durum, durumunuz ve davranışlarınız ve stratejiniz. Bir taraftaki ayağımız içerik, yani görselleriniz, metinleriniz ve yazdığınız, e, yine videolar, yaptığınız, belirlediğiniz reklamları sunduğunuz videolar. Ve bir diğeri de ölçümleme analiz. Yani bu üçünü aynı paralelde götürüyor olmanız lazım. Reklam panelleriyle olan iletişiminiz ve ilişkiniz çok iyi olmalı, sıkı fıkı olmalı, sürekli raporları takip ediyor olmalısınız. Bir taraftan da Analytics'te bunu teyit ediyor olmalısınız. Yani dediğim gibi bir dönüşümü birçok dönüşüm gibi gösterebilir reklam panelleri. O yüzden esas veriyi Analytics'ten gözlemleriz ve Analytics'ten ölçümleriz. Bunları doğru bir şekilde zamanınızla planlayıp bu şekilde ölçtüğünüzde stratejinizin başarılı olmama gibi bir şansı yok. Doğru bir şekilde bu kurguyu yapmanız gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda ve yeni eğitimlerde tekrardan görüşmek üzere.